Rüzgar Asaf ve Duru Nisa ile bugün içecek challenge yapacağız. Onların gözlerini bağlayacağız. Buradaki içeceklerden bardaklara dökeceğiz ve siz hangi içecek olduğunu bulmaya çalışacaksınız.
Ya
En çok içeceği tahmin eden yarışmayı kazanır.
yani biz
Şimdi söyle.
yani yani şey e, böyle böyle de yapabiliriz de.
Heh. Öyle yaparsan hangi elinle içeceksin?
Teyze. Ha doğru.
Evet.
Teyze.
Efendim teyzeciğim.
Bir şey diyeceğim.
Duru'cum daha yarışmaya başlamadık. Ne oldu?
Rüzgar kazanacak ben biliyorum.
Teyzeciğim daha bardaklar bile boş. Neden ağlıyorsun?
Ama Rüzgar kazanıyor çünkü bütün içecekleri biliyor.
Hayır, o da bilmiyor ki. En çok ayranı biliyor.
3, 4, 5, 6.
İçeceklerimiz hazır. Ayranlarımız var, bir sürü içeceklerimiz var. Duru niye bu kadar heyecanlandın?
Ben de limonata ben bir limonata.
Hangi içeceği en çok seviyorsun? Sen?
Limonatayla ice.
Aa işte. Hadi bakalım hanginize ne gelecek? Şimdi gözlerinizi bağlıyorum.
Yani ben e, bir şey söyle.
Evet Duru'nun da Rüzgar'ın da gözlerini kapattık. Şimdi sıra geldi içeceklerin yerlerini karıştırmaya. Bakalım hangisine ne gelecek? İkisi de şu an çok heyecanlı.
Ben çok merak ediyorum.
Şimdi ilk önce aranızda hiç bakmadan taş kağıt makas yapın bakalım. Hanginiz ilk önce başlayacaksınız? 1, 2, 3 taş.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kim kazandı?
Aa Duru kazandı. Makas yaptın sen Duru taş yaptı seni kırdı.
Hani bakayım.
Taş kağıt makası kazandığı için birinci olarak içeceğini seçecek ve tahmin edecek. Bakalım hadi seç Duru Nisa. Uzat elini teyzeciğim.
Hmm. Her yerim çok titriyor.
Durucum o mu?
Hı hı.
Evet şimdi bak bakalım tadına.
Ne? Hmm, limonata.
Limonata. Emin misin peki?
Yok, portakal suyu.
Portakal suyu.
Çünkü tadı öyle.
Ben de.
Hangisi? Hangisi? Limonata mı portakal suyu mu?
Portakal suyu. Ben de
Bilemedin Duru'cum. Sakın gözünü açma. Başla bakalım Rüzgar Asaf'ta sıra. Sen hangisini seçiyorsun? İç bakalım. Neymiş o?
tadını çok iyi biliyorum. Milkshake.
Doğru bildin. Aferin sana.
Çıkar.
Şimdi tekrar Duru Nisa'da bekleyin. Bunların yerlerini karıştıracağız. Karıştıralım şimdi.
Milkshake çok güzel değil.
1-0 Rüzgar Asaf önde şu anda. Şimdi Duru bakalım doğru tahmin edebilecek mi? Hadi Duru Nisa sıra sende.
Oh. Ay.
Duru Nisa şu anda bunu aldı.
Ay yanlış aldım. İçtiğimi aldım.
<laughs> Aferin doğru bildin. Belki bu sefer tanırsın teyzeciğim. Bu neymiş bu içecek?
Şey suyu gibi.
Ne suyu gibi?
Ee, elma Elmayı karıştırmışlar bir şey portakal.
Ee, yok teyzeciğim yine bilemedin.
Teyze ya ama hep onu alıyorum. Başka içecek alacağım bu sefer.
Hadi bakalım.
Ya ben şimdi şimdi benim sıram.
Şimdi Rüzgar Asaf'ta sıra. Rüzgar Asaf sen tercihini yap.
Ee, ben şuradakini alacağım. Şu bu.
Tamam onu al bakalım.
Bakalım neymiş. Çok merak
Rüzgar Asaf bunu aldı. Bakalım bilebilecek mi?
ediyorum.
Yeter iyi içti.
Bildim.
Neymiş?
Karpuzlusu.
Neyin karpuzlusu?
Yani karpuzlu açtı.
Yine bildin Rüzgar Asaf 2-0 oldun.
Hmm.
Şimdi Duru Nisa bu sefer kesin bileceksin eminim.
Şuradan çıkartayım. Şuradan çıkartabilir miyim?
Hadi teyzeciğim sıra sende.
Oh yeah.
Nerede kaldı?
Bu tarafa bu tarafa evet. Duru'nun aldığı içecek şu. Bakalım bilebilecek mi?
Ben bugün çok heyecanlı birisiyim.
Hmm, hmm, çikolata.
Çikolata ne bu çikolata?
Tadı öyle işte çikolata gibi.
Ama bir şey bu içeceğin adı.
Hmm.
Neydi?
Teyze bilmiyorum.
Hani evet doğru bildin.
Milkshake.
Aferin Duru Nisa.
Bakayım. Milkshake mi teyze?
Evet doğru.
Bakayım.
Ben
Milkshake'ti.
He.
şimdi bunu seçiyorum.
Ben
Duru'nun örtüsü açıldı. Tekrar bağlayacağız şimdi.
Bir dakika.
Bekleyin.
Olsun.
Evet gözlerimizi tekrar bağladık. Rüzgar Asaf'taydı sıra. Al bakalım Rüzgar Asaf.
Bakalım ne? Çok merak ediyorum.
Buradaki ne?
Hadi bakalım. Rüzgar Asaf şunu aldı. Bilebilecek mi?
Ee, bu ee, bunu ben bilemedim ya.
Evet.
Tadı
Evet anneciğim tadı ne?
e, tadını ben bilemedim bu sefer bilemedim.
Tamam Rüzgar Asaf da bilemedi. Hala 2-1 yarışımız.
Ben şunu alacağım.
Şimdi Duru Nisa bir dakika karıştıralım teyzeciğim.
Hamburgeri neden karıştırmadın karıştırmadın?
Ona da karıştırdık.
Ne?
Evet hadi sen de seç şimdi.
Hmm, şimdi. Şu bu bence şu.
Hadi al bakalım. Duru Nisa bunu aldı göstermiyoruz ona tabii ki. Bakalım o bilebilecek mi? Neymiş teyzeciğim?
Limonata.
Aferin Duru Nisa bildi 2-2.
Ben de
Bir tane daha içebilir miyim? Çok güzel dedi.
<laughs> Hadi bir tane daha iç.
şunu almak istiyorum.
Ee,
Tamam.
Ya ben alamadım.
Rüzgar'cığım ısrarla neden o?
çok iyiymiş.
Ne işte.
Tamam iç bakalım bilebilecek misin?
Tabii ki biliyorum.
Neymiş?
Hamburgerin yerine ayran.
<laughs> Evet güzel. Sanki baktım biraz aşağıdan. Bana öyle geldi.
Yok yok.
Yok yok. Ha, tamam hadi bakalım.
Ben hiç bakmadan yapıyorum.
Şimdi tekrar karıştırıyoruz. Durum durum 2-1. Yok 2-2.
Yok iki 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 bir.
Ne? Ay, Ben
Şimdi Duru Nisa'da sıra.
Ben hangisi ya?
Hadi bakalım. Karıştırdık içecekleri.
Vallahi ayran bana iyi gelmedi.
Evet Duru Nisa.
Bir şey söyleyeceğim.
Şunu içiyor şu anda.
Bir şey söyleyeceğim.
Bakalım. Bilecek mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Aa işte.
Aferin. Ne lasti peki?
Karpuzlu.
Bravo Duru Nisa 3 oldu.
Çok kolay.
Hadi Rüzgar sen de seç bir tane.
Biliyordum aslında. Bütün içecekleri gördüm. Aa işte işte.
Evet.
Önümde ne?
E bu da karpuzlu.
Karpuzlu mu?
Ayşe'nin ne işi var önümde?
Evet.
Hayır. Durucum artık içeceği içmeyi bırakır mısın <laughs> teyzeciğim?
Hmm,
Güzel
Rüzgar Asaf tahmin edebilir misin?
hmm, Bizim nerede turuncu bir şey var mıydı?
Vardı.
Ee, şeftali.
Aferin doğru bildin Rüzgar Asaf.
Nasıl yani şeftali var mıydı ki?
Evet vardı şeftali meyve suyuydu. Rüzgar Asaf doğru bildi.
Evet.
Şeftalili meyve suyu.
Şimdi son tercihler bir tane tadılmayan içecek kaldı.
Nasıl yani?
Onu bilebilecek misiniz bakalım? Şöyle.
Rüzgar yapsın ilk önce.
Sen tamam. Ama Rüzgar sen söyleme içtikten sonra cevabını. İç şimdi önünde bardak.
Bu.
Evet, iç bakalım. Ama cevabını söyleme.
Yani nefis bir şey.
Tamam, nefis bir şey. Şimdi Duru Nisa sen iç teyzeciğim.
Ben nerede? Bir tane bardak seçeceğim.
Ha, onu içeceksin.
Gözlerim
Cevabını sen de söyleme. Evet çocuklar da gayet güzel.
Çok tatlı bir şey bu.
Tamam. Şimdi 1, 2, 3 dediğim anda cevap vereceksiniz. Bunun cevabını. Hazır mı cevaplarınız?
Evet.
Tamam, bu içeceğimizin cevabını alıyoruz şimdi.
Ben...
1, 2, 3.
Kiraz, kirazlı.
E, Teyze limonata.
Kirazlı. Kirazlı.
Limonata, kirazlı.
Ee, bir de karpuzlu.
Kirazlı, kirazlı.
İkiniz de bilemediniz. Bu yarışı ikiniz de kaybettiniz çünkü bu vişne suyuydu.
Ne?
Ha.
Evet, güzel miydi bu içecek challenge'ı?
E ben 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 bunu ice dedim.
Ice tea dedin. Evet ama o vişne suyuydu.
Ya azıcık ben şu milkshake'ten içmek istiyorum.
Tamam hadi şimdi siz milkshake'lerinizi için.
E bende yok mu şey?